Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Among Us nasıl şey e, Among Us'ı biliyorsunuz, yeni bir güncelleme geldi. Onunla birlikte kalpler geldi, bilmem neler geldi. E, o kalplerin ne işe yaradığını bugün sizlere göstereceğim arkadaşlar. İlk başta Among Us'a girelim. Bakın bu şekilde. Online tıklıyoruz. Pardon, online tıklamıyoruz arkadaşlar. İlk başta e, bayağı oyun oynayıp biraz e, kalp biriktirmeniz gerekiyor. Bakın buradan e, ilk ana ekrana gelip burada bakın dolar şeyi var. Para shop var, yani market var. Tıklıyoruz buna. E, sonra bakın ben aldığım için beş yüz otuz üç tane kalbim kalmış. E, bakın buradan mesela buradan ka-, bu kalplerle bir şeyler alabilirsiniz. E, hani pantolon alabilirsiniz. Bunlardan alabilirsiniz. Bakın bir de buradan bakın. E, bu bundan alabilirsiniz. üç bin kalp ve bayağı pahalı, gerçekten hiç değmiyor. Buradan bunu alınca yeni bir yani yeni bir şey geliyor arkadaşlar. Ee, yeni bir hani size dediğim gibi güncelleme ile birlikte bedava eşya alabiliyordunuz tabi görevler yaparak. Hala da öyle. Mesela bir tanesine girelim. Bunda da yeni bir şey gelecek arkadaşlar. Bakın ben mesela bunların hepsini şeyden aldım. Bakın yeni şey buraya geldi mesela. Bakın bu şekilde. Mesela hepsini ben satın aldım. O paralarda. Mesela bakın bunları aldım. Şu gözlüğü aldım. Şöyle şunu takalım. Bakın pet aldım. Hepsini onlar. Bakın buradan şeyimi değiştirebiliyorum. Bu şeyden geldi bakın. Şuraya geldik bakın. Hmm, bu kalpli olan, bu da normal olan bakın. Ah, bakın ben şu an bunu kullanıyorum. Bir küp dedim. Bakın buradan e, her oyunu kazandığınızda veya her bir oyun bitirdiğinizde e, onlardan size biraz veriyor. Bu şekilde de kazanıyorsunuz arkadaşlar. E, hepinize e, yani bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir video bir sonraki videoda görüşmek üzere.